Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok güzel, lezzetli mi lezzetli bir yaz ayının tarifini paylaşacağım. Yaz aylarında patlıcan yemeği olmazsa olmazlardan bir tanesi. Arkadaşlar bu tarifte lezzetli yumuşacık patlıcan yemeği elde edeceğiz. Dilerseniz tarifimize geçebiliriz. Arkadaşlar bir adet soyduğumuz küçük boy kuru soğanımızı yağımızın içine küp küp doğrayıp alalım. 2 adet domatesimizi de soyup kabuğundan küp küp yağ ve soğanımızın üzerine alıp kavurmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar 4 adet patlıcanımızı alacalı soyduktan sonra bu şekilde doğrayıp küçük dikdörtgen şeklinde parçalara bölebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Tuzlu suyumuzun içerisine bırakıyoruz doğradığımız patlıcanlarımızı. Kavrulan soğanlarımızın ve domateslerimizin üzerine 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçasını ekleyip güzelce kavuruyoruz. Kavurduktan sonra patlıcanlarımızı tuzlu sudan sonra yıkayıp süzme işlemini gerçekleştirin. Ve kavrulan domates, salça ve soğanımızın üzerine ekliyoruz. Lokum gibi çok lezzetli bir yemek tarifi olacak arkadaşlar. Güzelce alt üst olarak karıştıralım. Karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kimyon ekleyelim. Kimyon çok güzel bir lezzet katıyor. 2 su bardağı da soğuk suyumuzu ekliyoruz. Ekledikten sonra tenceremizin ağzını kapatalım. Orta kısık ateşte pişirmeye bırakabiliriz. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Dibine tutmasın. Patlıcanlarınızın piştiğinden emin olduktan sonra arkadaşlar servise geçebilirsiniz. Her patlıcanın pişme süresi farklıdır. Benim patlıcan yemeğim pişti. Çok lezzetli ve güzel bir tarif oldu. Sunuma geçebiliriz. Arkadaşlar küçük baby soğanları küçük küçük doğrayıp süs olarak kullanıyorum. Dilerseniz maydanozla da süsleyebilirsiniz. Yaz aylarında cacık ve bulgur pilavı ile çok lezzetli bir yemek tarifi olacaktır yanında. Eğer yemeğimi beğendiyseniz, tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yaptığınıza dair yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma yeni geldiyseniz aboneliği tıklayıp ücretsizdir abonelik, çanı da tıklarsanız tüm yeni videolarımdan sizler de haberdar olacaksınız. Şimdi yemeğimizin tadına bakabiliriz. Gerçekten lokum gibi çok lezzetli bir yemek tarifi oldu. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.